Evet, merhaba arkadaşlar. Bu videoda nasıl dikiş diktiğimi size göstermek istiyorum. Hani çok fazla talep geldi. Onun için hani boş bir şey yapmayayım. Şu iki tane kalemim için ufak bir kalemlik yapmak istiyorum. Şöyle ölçümüzü alalım önce. Şuradan yapıştırıp şöyle kapaksız. Şimdi bunun kalıbı olmayacak. Kalıp soranlar için. Evet. Şurayı zımparalayalım. Kenarı bal mumuyla sonlandıralım. Hani bu bal mumunu çok sık kullanmaya başladım. Gerçekten çok doğal ve güzel bir görünüm veriyor. Yani diğer şeylere gerek yok bence. Yapıştırırken derinin iki tarafına da sürüyoruz kontak yapıştırıcımızı. Ve bu yapıştırıcımızın kurumasını bekliyoruz. Yani tamamen kuruyacak, ele yapışmayacak. Kriterimiz o. Kullandığım yapıştırıcı arkadaşlar Derby kontak yapıştırıcı. Ayakkabı yapıştırıcısı diye alabilirsiniz. Yani bakkallarda bile satılıyor. Şu şekilde yapıştırıyoruz. Yapıştırırken dikkat edeceğimiz birebir yapışacak. Yapıştırdıktan sonra biraz baskı uygulayalım. Evet. Şu şekilde yapıştı gördüğünüz gibi. Yapıştı. Şimdi zımparalamaktaki amaç öncelikle bu yapıştırıcı izlerini silmek ve düz olmayan yüzeyleri düzleştirmek. Gördüğünüz gibi yapıştırıcı izleri silindi.
Yine bir kuruşumuzda önce işaretliyoruz. Sonra herhangi bir bıçakla alabilirsiniz. Şimdi köşeyi de zımparalayalım. Bıçak izleri gitsin. Düz bir yüzey elde ettik gördüğünüz gibi. Temiz bir yüzey. Şimdi burayı pergelimizle çizeceğiz. 2 milimetre kadar çiziyorum. Bu 3 milimetre kadar olmuş. Şöyle 2 milimetre ayarlıyorsunuz pergelinizin ucunu. Daha sonra bu şekilde çizmeniz gerekiyor. Köşelerde pergeli değil, derinizi hareket ettirin. Delik deleceğimiz çizgimiz hazır. Deliklerimizi delelim. Şimdi benim kullandığım punchlar 6 milimetre. Şimdi delik delmeden önce buradan başlamıyoruz. Hani bir deliğimiz tam şu derinin bittiği yerden başlıyorum ben genelde. Çünkü deriyi şu alt deriyi de bağlamamız gerekiyor. Eğer dik tutmazsak arka taraftan yamuk bir şekilde çıkar. Evet. Deliklerimiz hazır. Açık renk ip kullanacağız. Ve kullandığımız saraç iğnesi. Bu iğneler uçları kördür. Uzun iğne tercih ediyorum. Kısa tercih edenler de var. Şimdi dikiş yapmadan önce dikiş yapacağımız yerin ölçüsünü almamız gerekiyor. Bu şekilde. Ve bu derinin kalınlığına göre değişir. Şimdi normalde en sağlıklı ölçü 4 katıdır. Bu şekil 4 katı ip almamız gerekiyor dikiş dikeceğimiz yerin.
Tabi eğer kalın bir şey dikiyorsanız, kat kat deriler dikiyorsanız bunu biraz daha fazlalaştırın. Hani 5 kat olmaz, 4,5 kat olabilir. Şimdi dikmeden önce ipimizi hazırlayacağız. İpler iğnemizden geçiriyoruz bu şekilde. Şu geçen kısma iğnemizi çevirip şuraya batırıyoruz. Gördüğünüz gibi ip delikten geçti. Buradan batırdık. Daha sonra batırdığımız kısmı çektirip şuradan düğümümüzü atıyoruz. Diğer tarafa da aynısını yapacağız. Deliğimizden geçirdik. Geçen kısma iğnemizi batırdık. Düğümümüzü attık. Şimdi iki tarafta da iğnemiz hazır. İpimiz bu şekilde. Şimdi en uçtan başlıyorum ben. İlk iki deliğe batırdık bu şekilde. Geçiriyoruz deliklerden. İğnemiz eşit bir şekilde çektik iğnemizi. Şimdi dikkat etmeniz gereken nokta, hani ben çapraz punchlarla deldiğim için delikleri gördüğünüz gibi çapraz açıyor. Şu şekilde. İğnemi geçirirken şu çaprazın üst tarafından geçiririm her zaman. Yani bu çok önemlidir. İlk iğneyi nereden geçirdiyseniz diğer iğneler de aynı yerden geçmelidir. Şu iğne geri geliyor. Birinci iğne geri geldi. Gerginliği sağlıyorsunuz. Bu taraftaki iğne üst çaprazdan geri gidiyor. Giden iğne geri geliyor. Üçüncü delikten. Gerginlik. Bu taraftaki iğne yine üst çaprazdan geri gidiyor. Giden iğne bu tarafa geri geliyor. Gerginliyorsunuz. Bu taraftaki iğne üst çaprazdan geri gidiyor. Gördüğünüz gibi sürekli üst çaprazdan verdiğimiz için iğneyi bu şekilde simetrik seri bir dikiş oldu. Hani bunu yanlışlıkla üst çapraz değil de alt çaprazdan verirsek buradaki simetri bozulur. Şu şekilde olur.
Tekrar ediyorum. Şuradan iğnemiz geri geliyor boş delikten. Geriyorum ipi. Bu taraftaki iğne üst çaprazdan geri gidiyor. Gerginlik önemli. Mutlaka ipiniz gergin olsun. Hani ben elde dikmeyi tercih ediyorum. Dikiş sehpası da kullanabilirsiniz. Hani dikiş sehpasını da iki elinizde birden kullanabildiğiniz için hani iki elinizde gerdirebilirsiniz sürekli. Ama ben dikiş sehpasını pek kullanışlı gelmedi bana. Hani küçük ürünler diktiğim için genelde çanta ve büyük ürünlerde kullanışlı olabilir. Karşı taraftaki iğne boş delikten geri geldi. Gerginliği sağladım. Bu taraftaki iğne üst çaprazdan geri gidiyor. Tekrar geri geliyor. Diğer iğne üst çaprazdan geri gidiyor. Bakalım düzgün bir dikiş oluyor. Evet. Son deliğimizden de diktik. Son dikişi geri alıyorum ben. Kalemimle kenarları sonlandıralım.
Kremin yapılış videosu da var. İzleyebilirsiniz. Gayet doğal. Herhangi bir kimyasal yok, herhangi bir şey yok. Tamamen doğal yağlarla, doğal bal mumuyla yapılmış bir krem. Evet, dikişimiz güzel oldu. Kenarlarımız güzel sonlandı. Kalemliğimiz hazır. Şurasını istediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Dikişimiz bu şekilde. Herhangi bir sorunuz olursa videonun altına yazabilirsiniz. Şimdilik kolay gelsin size.